Aslında ilk toplantımız. Yani biz o imar planını hazırlarken e, sizinle beraber hazırlamak istiyoruz. Şu anda başlangıç aşamasındayız. Bugünkü bu toplantının asıl amacı sizden geri dönüşler almak. Yani imara ilişkin neler yapılabilir, e, neyi amaçlıyoruz? Sizin kendi kişisel ya da özel e, konularınız varsa bunları biraz dinlemek istiyoruz sizden ki bunların bütünü bir imar planı haline gelsin. E, ama bizim amacımız herkesin ortak bir şekilde yararlandığı, e, Sugören'in daha dediğim gibi sağlıklı bir çevrede yaşamak açısından bir yol haritasını belirlemek. Yeşilliklerini doğayla bütünlüğünü kaybettirmeden, e, betona boğmadan bir plan süreci yürütülebilir. Yani imar planı dediğimiz şey mutlaka her zaman on beş yirmi kat olan şeyler değildir. İki kat da imar planıdır. Yani bu konularda e, bizim çok fazla deneyimimiz var. Planı oluşturmaya başlayacağız yavaş yavaş. Bu e, ilk toplantı ama son toplantı da değil.